Arkadaşlar merhabalar, herkese iyi akşamlar. Herkesin tekrardan mübarek Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Sevdiklerinizle nice güzel bayramların tekrarını dilerim. <clears throat> Yarın Ankara'daki tahminleri hızlıca sizlere video şeklinde anlatmaya çalışacağım. Siz de başta hemen kanalımıza abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmazsanız memnun olurum. Hemen bültenimizi açalım Ganyan Pro'yu. Günün ilk koşusundayız. Günün ilk koşusu ekranda görüldüğü gibi Handikap 15 3 yukarı İngilizlerin 1900 çim yarışı. Şimdi sevgili dostlar, 3 isimle burayı geçeceğim tabii. Kilo avantajı ve rakiplerine oranla iyi görünen 6 numaralı Saturu Gojo 50 kilo Mert Ali Solmaz'la yarışa katılıyor. Son yarışı da fena değil, iyi kazandı. Bu isme ilk şansı vereceğim. Sonrasında 3 numaralı Dildan <clears throat> yarışın biraz süratli gitmesi halinde sonlardaki hatayla kendine şans yaratabilir ve son olarak 7 numaralı Silver Pilot. Silver Pilot'ın 5.liği bana göre iyiydi. Yani yakın ara bitirdi. O yüzden ona da bir şans veriyorum. Günün ikinci koşusuna geldik. Şart 3 dişi 3 yukarı İngilizlerin 1400 kum yarışı. Şimdi Peker'in bu gruptan üstün ama 126 günlük arası var. Lady Capella bu gruptan daha da üstün. 202 günlük bir arası var. Şöyle idmanlarına falan baktığım zaman burada en pişkin at, kısrak daha doğrusu, 3 numarada Lady Capella görünüyor. Tabii ki bunu banko oynayacağım ben. İkili konusunda da 1 numaralı Peker'imle biter büyük ihtimal. Yazarsanız bir de 2 numaralı Angel in the Snow ikili yapabilecek bir diğer isim. Ama 3 numaralı Lady Capella grup yarış tecrübesi olan bir isim. Bunu banko olarak oynayacağız. Günün 3. koşusuna geldim. Handikap 15 4 yukarı Arapların 2200 çim yarışı. İlk şans yarış gören ve Dilbağ takısı eklenen 5 numaralı Baba Şadi'de. Geçen yarışında Mustafa Manav'la start almış. Bu yarışta ise Müslüm Çelik biniyor. İlk şansı ona vereceğim. Sonrasında Ağır kilosuna rağmen diri ataklarla gelecek 1 numaralı Cazgır Yaşar ismini önereceğim sizlere. Daha sonra 3 numaralı Sultan Beşir yine çim performansları iyi değil bu şey iyi bu isminde. Sonrasında 4 numaralı Taş Ucu tam bir sürpriz beklediğim, bomba beklediğim bir isim. Peşini bırakmak istemiyorum. Bıraktığım an beni de patlatabilir. O yüzden ona da bir şans vereceğim. Son olarak ön tarafta muhtemelen 2 numaralı Mamacita Bonita kalacak. Ona da bir şans vereceğim. 2 numaralı Kara Nura'nın, 2 numara Kara Nura'yı da yazacağım. Yine sıkıştırayım kenardan onu da. Kara Nura'nın aslında ciddi bir patlama yapmasını bekliyorum. 4 gün arayla geliyor ama bu mesafeyi en iyi koşacak orijin itibariyle Kara Nura var. 2 numaralı Kara Nura'ya da şans verip burayı geçiyorum. Yani sıralamam 5, 1, 3, 4, 6 ve 2. Hepsi yaptım yani burayı. Günün üçüncü koşu, işte dördüncü koşusu şart 1 3 yaşlı Arapların 1300 çim yarışı. Tay yarışı sevgili dostlar, tüm tayların ayakları düz bassın. Bir tane alternatif bankom, iki tane de rakip olarak önereceğim isim var. Şimdi burada Serya Dağu'dan Sertberk yavrusu. Tabii bu sinyal isim olacak. Bunu zaten herkes söyleyebilir. Şeker Adam mesela müthiş galoplar falan var. Herkes bunları söyleyebilir ama ben size farklı bir isimden bahsedeceğim. Ekürlerden 5 numaralı Dodokan. Deniz'in yavrusu çim pisti çok iyi koşacağını düşünüyorum. Ekürüsüyle beraber yapmış olduğu galoplarda mükemmel görünüyor. 5 numaralı Dodokan'ı alternatif bank olarak önereceğim. Tabii iki tane çok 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 ciddi rakibi var. Bunlardan bir tanesi Sertbek kardeşi Serdağ'dan ve 9 numaralı Şeker Adam şeklinde. 5'i tek yazmayan ya da yazamayan 8 ve 9'u burada ekleyebilir. Günün 5. koşusuna geldim. Şart 3, 4 yukarı Arapların 2100 kum yarışı. Toplamda 8 isim var. Bu 8 isimden de ön tarafın süratleneceğini düşünüyorum. Rockstar, Irmak Su, Erkşan da bir yerden sonra gider. Süratleneceğini düşünüyorum. Sonlarda çok ciddi ataklarla gelmesini beklediğim 8 numaralı Le Patron benim favorim. Tabii ön tarafta bir arbede yaşanırsa buna ilk kendine şans yaratacak 7 numaralı Erkşan var. İkinci sıradan da Erkşan'ı önereceğim. Sonrasında 5 numaralı Cebe Bey yarışın süratlenmesi halinde sonlardaki atayla kendine şans yaratabilir. 1 numaralı Rockstar acaba 3'e 4'e yatar mı ya da düz gider mi?
Bunu tam olarak kestiremedim ama yine ön tarafta konumlanacaktır. Ona da bir şans verdim. Son olarak 6 numaralı Devre Alem. Yine yarış süratlenirse sonlarda gelecek bir diğer isim. 8, 7, 5, 1, 6 benim buradaki sıralamam. Günün 6. koşusuna geldim. Mehmet Akif Ersoy koşusu. Grup 2-3 yaşlı İngilizlerin 2200 çim yarışı. Gazi öncesi yapılan hazırlıkların sonlarına doğru geliyoruz. Burada şimdi Belgrad'dan 2 yarıştır kazanıyor. Boards şöyle bir 4 senenin son 4 senenin Mehmet Akif Ersoy'un 3 tanesini Ahmet Çelik kazanmış. Boards, El Verdigo yani fena değil. Special Man mesela. Special Man Luxor yavrusu bu kadar uzuna ve Ankara pistine ilk defa çıkacak olması biraz tedirgin ediyor. Sedat'ın geçen yarışı çok güzeldi. I Have a Dream biraz grup sert. Grande Flusso ön tarafta kendini harap etmişti 1600'de ama bu defa mesafe uzun olunca Grande Flusso'nun da şansı olacak. Geçen yarışında numara alıp giden bir Tulumar var. Yani bu defa nasıl koşacak onu bir kestiremiyorum. Ama her şeye rağmen bir zamburağımız kaldı elimizde. Yarış süratli gitse de gitmese de bir yerden sonra bu jokey ile kazanmayı başarabilir. 10 numaralı Zambura benim alternatif bankom. Rakibi tabii ki öncelikle Tulumar ki Tulumar'ın bu defa kaçmayacağını düşünüyorum. Rakip olarak öncelikle Tulumar. Sonrasında 4 numara Glande Fluso yakalamıştı öndeki rakiplerini geçen yarışında. Sonlarda 3. oldu. Bu defa artan kondisyonuyla kendisine bir şans daha vereceğim. 6 numaralı Sedat müthiş bir yarış yaptı 3. olduğunda. Buranın ultra bir bombası Sedat'tan olabilir. Ve son olarak Special Man, yani 5. olduğu yarıştan önce herkesin gözdesiydi. Gazi adayları arasında gösteriliyordu ki Luxor yavrusu mesafe limitinin olacağını düşünüyorum ben ama her an bizi ters köşe yapabilir diye kalitesiyle ona da bir şans verdim. Sıralamam 10 alternatif banko, 9-4-6-8'de rakip olarak önerdiğim isimler sizlere. Günün 7. koşusuna geldim. Günün 7. koşusunda ortalama birbirleriyle koşan atlar ve bunlara üstlük sağlayan bir Love Sea var. Gerek orijiniyle gerek yapmış olduğu form durumuyla, geçmiş yarışlarıyla bu grubun en şanslı ismi benim de net bankom 6 numaralı Love Sea. Bunun yanına da yazmayacağım. Günün 8. koşusuna geldik. Sizlerden beğeni yapmayanlara beğenileri hatırlatalım. Kanalımıza abone olmadan izleyenler varsa onların da ücretsiz bir şekilde abone olmasını rica edeceğim.
4 numaralı Luxor Boy 210 günlük arası var. Muhteşem galoplar. 2 tane. Görüntü mükemmel. 2 tane galop buraya yeter mi? Yetebilir. Ekürü avantajıyla 4 numaralı Luxor Boy o görüntüsüyle benim favorim. 3 numaralı Platform 2 yarışı harika. Ahmet Çelik de üzerine var. Bu grubun da üstünde platformda yazdım. Son olarak 52 kilo bomboş kilosuyla eğri okta her an okları bizlere batırmadan ona da bir şans verelim dedim. 6 numaralı eğri oku da yazdım. 4-3-6 buradaki sıralamam. Günün son koşusuna geldim. Yine tay yarışı. Tüm tayların ayakları düz bassın. Toplamda 11 isim var. Benim normal bankom 1 numaralı Al Şubat Han'dı. Enteresan galopları var. Ben çok beğendim. Al Şubathan'a getirmek isteyen altılısını çok cazip konumda getirebilir. Benim alternatif bankom 1 numaralı Al Şubathan. Tabii idmanlarıyla ve hazırlıklarıyla diğer rakiplerini sırasıyla söyleyeceğim sizlere. 9 numaralı Yağız Turbo mesela tam bir grup atı fiziği ve görüntüsü var. 9 numaralı Yağız Turbo ama bu Alşubatan'dan daha iyi olduğu anlamına gelmez. Alşubatan bana göre çok çok iyi burada. 9 numara rakibi sonrasında 3 numaralı Cezzar Bey. Bunun da müthiş bir orijin ve görüntüsü var. Daha sonra 6 numaralı Gayrettepe yine idman pistinin en güzel taylarından bir tanesi. 10 numaralı Zidane çok seri bir taya benziyor. Çok çok seri bir taya benziyor. Enteresan full hazırlıkları var. Üzerinde Müslüm Çelik binmiş. Zidane'ı da yazacağım. 2 numaralı Azeri My Heart çok çok tutmasam da fena bir orijini yok. Hazırlıkları da fena değil. Biraz idmanda yıpratmışlar bu ismi ama ona da bir şans verdim. Yine idmanda yıpranan isim 8 numaralı Tanova. Ona da bir şans vereceğim. Bir alternatif bankom 9, 3, 6, 10 rakip olarak önerdiğim isimler. Yazarsanız bir de 7 numara var. Gürleyik. Gürleyik'i de bir sıradan sıkıştırabilirseniz burada sıkıştırabilirsiniz. Bir alternatif bankom 9, 3, 6, 10 öncelikle rakipleri. Sonrasında eğer bütçeniz varsa 2, 8, 7'yi de yazabilirsiniz. Ben altılı biraz büyük oldu söyleyemiyorum çok fazla ama siz bunlar arasından şey yaparsınız artık. Eleme yaparsınız. Ben söyleyeceklerimi söyledim. Hiç de hesaplamadım ama 3, 5, 8, 40, 12, 5 kere 8, 8, 5, 40, 12, 15, 60, 18, 1800 lira yapıyormuş. Ağzımdan çıkan her at 1800 lira yapıyormuş. Neyse, sitecilerden de biraz geri kalır yanımız olmuş oldu. En azından 2500 liralık altılı <laughs> vermemiş oldum. Tekrardan herkese güzel bir bayram diliyorum. Herkesin şansı bahtı açık olsun. Kanalımıza abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Herkese bol şanslar.